Square Games'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün Fall Guys Sezon 4'te Berk Babaş'la beraber yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Evet, ilk haritayla başlarım canım.
Bu arada işte küfür etmedi az önce Batu. Yanlış bir şey söylemişsiniz. O şey değil suçlu.
Kanka o keseceğim yerde küfrettiğim için kendimi rahat hissettim. <laughs>
Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace.
Dizzy Heist. Heist. Heist nasıl okunuyor? Ben okuyamıyorum öyle kelimeler. Öyle garip kelimeler okuyamıyorum arkadaşlar. Dizzy Heist de olabilir. Neyi bekliyoruz arkadaşlar? Lütfen. Nedir? Onca çocuğu bekliyoruz. <laughs> Kessem iyi olacak. Evet. Dizzy Heist, Dizzy. Ben burayı seviyorum ya. Böyle bak bir şey oluyor. Böyle gidiyoruz. Tamam. Harita güzel yani. Allah. Harita güzel dedim, kafamı yiyor. Lan dur, itme. Tamam. Bak burada itene çok fena yaparım. İteni çok fena yaparım. Ayıptı günahtı derim. Vallahi derim. Tamamdır. Buraya da geçtik. Sağ sağ. Şimdi burada. Oo, direkt finale etti lan beni.
Yağmurdan kaçar.
Oğlum beni tutmuyor lan.
Yağmurdan kaçarken doluya yakalandım.
Lan ne oluyor? Tamam. Tertemiz. 45 puan. Tertemiz. İlk bitiren benim bizim takımda. Evet, Berk Babaç geliyor. Berk Babaç. Orada zıpla. Oraya gel. Tamam bak bu öyle yapmayacaktın işte. O seni direkt finale itiyordu. Yapma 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 yapma. Onu yapmaya deneyeyim. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ne oldu lan? Geçti mi sen bir şeyi?
Geçtim tabii o.
Orada ne oldu sana?
Orada içinden fışkırdı beni kanka.
<laughs> Sıkışı mı fırladın ha?
<laughs> Fışkırttı sonra.
<laughs> Bunun gibi.
Sonra fışkırttım tam böyle bitişi.
Abi, iyi bari tüm takım geçti. Ona lan be.
Kırmızıyı mı izliyorsun?
<laughs> Aynen uçuşunu gördüm. <laughs> Evet bak. Bu salak lan bu.
Aha.
<laughs>
Geçirdiler.
Evet. Küstü. Çocuk küstü lan yani. Vallahi küstü, hayata küstü.
Oraya son anda intihar eden fıstığı gördün mü? <laughs> Bakalım. Hiç para diye, evet çok severiz. Yalnız bu görselde yandan vuruyor gibi gösteriyor. Geçen düz vurdu. Onu anlamadım. Daha doğrusu vurmadım. Vuramadım. Aa bu yine mi düz? Düz mü yan mı? Yan gibi. Aa bu kez yan kanka. Bu kez yandan vuruyor. Şimdi gidelim Karakora merkeze. Gittim ben. Arkadaşlar ayağım kaydı.
Ben de düştüm lan. <laughs>
Dur, herkesin yoğunluk yaptığı yere gidelim. Yoğunluk yapın. Yoğunluk yapın. Yoğunluk oluştur. Yoğunluk oluştur. Hoştur yoğunluk. Hoştur yoğunluk. Bu sak ne yapıyor ya? Tamam. Şimdi o vuracak birilerini. Tamam şimdi. Çaprazlama bir öyle bir böyle gideceğim. Çok güzel bir tak. Abi beni bırakırsan. Rakun mudur nedir? Buradan atlayamıyorsun. Kim kaldı bizden? Kimse kalmamış.
Kalmadı ki.
<laughs> Onu sordu bana, herkes geçti ya.
Kanka şimdi o map gelecek ya. Hissettim biliyor musun?
Yapma. Yapma, yanarız. Evet arkadaşlar, çok güzel bir map geldi. Sıradaki map'imiz Big Shot.
Yok benim düşündüğüm bu değildi, ötekiydi. Yapamıyorduk yani, sular geç.
Sular mı geçiyor? Sular seller gibi. Neyse. Şimdi nereye bakıyorum? Doğru bakıyorum. Ne haber yanındaki kerata?
Şu an birinciyiz kanka.
Ay kesinlikle. O ne oluyor lan? Adam kafama düştü, şey oldu. Adam bana çarpıyordu, beni düşürüyordu. <laughs> Kafama düşüyordu.
Sesler geliyor oğlum.
Allah ekber. Asıl anası. Tam ortası çok iyi diyecektim. Satürn geliyordu. Satürn yine rovaşet atmaya geliyordu. Tam ortası çok iyi aslında bunu, biliyor musun? <laughs> Ya ben sen durma. Allah yıldızın kayan parçası ayağıma çarptı. O nasıl cümleydi lan?
Yıldızın kayan parçası ayağımıza çarptı.
<laughs> Evet.
Halı, kilim, paspas kenarına.
<laughs> Bu arada yeni başlık mı oluştu acaba? Lan ne oluyor? Çok çok iyiydi. Buraya geçeyim.
İkimiz kalmışız sadece ya takımda.
Vallahi mı? Ondan mı yedinciyiz ya? Allah kafama nar girdi. <laughs> Kafam. Çok güzel başlıktan çıkıyor. Kafama nar girdi. <gasps> Ayda oyun konsolu beni yıktı ya. O bir sürü baş... Allah hayır yapma. Yapma yapma, çok sertleşti oyun. Satürn. Satürn kardeş. Bekle beni Satürn kardeş. Oğlum bizim suçumuz ne? Bu kadar direniyoruz. Bizim salaklar niye düşüyor ya? <laughs> Ulan. Ay bir de Satürn'ün çarpması. Ay başka şey yok bir şey. Ulan çok iyi ya. Bizim salaklar niye düşüyor? <laughs> Oğlum çok...
İkimizi de gebertti adam. İkimizi de gebertmek istedi ya.
Aynı Satürn mi vurdu sen?
Yok başka bir şey vurdu da.
İyi be. <laughs> Aynı Satürn olsa tam trajik oldu. <laughs> Ne güzel ağzımız var. Konuşmamız yetiyor. Doğru. Roll on map'indeyiz arkadaşlar. Roll on map'inde bakalım neler olacak. Ha, aynı haritalardan bıktım, finali göremiyoruz diye. <laughs> Aynı haritalardan. Oha, taba bastın yanlışta, sen o taba bastın. Hadi bakalım. Ben çok yanlış yerden gidiyorum. Allah, ayağım fazla kaydı. Şimdi arkadaşlar, kardeşler, ana.
Bana vur. Beni vurdular kalktılar kanka, geçtim bir şekilde ama buna rağmen.
Lan oğlum. Şöyle bir olay var bu Fall Guys karakterlerinde. Bir de sana vurdu mu yamuluyorsun ya. Ebesin nikahına kadar yamuk yamuk yürümeye devam ediyor. Al işte ölüm abi burada. Allah. Lan dur dur. Al. Ya beni son anda düşürdü. Oğlum aşağı atla bari. Salak. Evet ben düşme şeyinden dolayı full düşüyorum kanka.
Tam yerde.
Bir kere düştüm diye.
Senin için geçeceğim. Merak etme, senin için geçiyorum.
Ya benim çok sinir yerde sinirim bozuk. Ya yapma işte şu. O kadar alanda vurdum bana denk geliyor ya. Yine vurdum bana. Abicim amacım kaçıyor.
Geçtim ben kanka.
İşte ben ta en başta düşün benim derdim. Bana siyah bir karakter var.
Hadi oğlum hadi. Tamam.
Yapman lazım bu arada kesinlikle. Atla.
Ha hakikaten yapınca kurtardı. Ha bizden bir salak daha varmış. Ben o kadar en geride kanser olarak takıldım, sonra tek tek attım her yere. Bu hala geçemedi mi cidden? Anlıyorum hocam. Müthiş. Evet. Qualified. Ben aşağıda keyif çatarken birden düşüyormuşum. <laughs> Geçen gibi bu gibi. Aa ne güzel düşüyor <laughs> deyip düşmüştüm. Next up is... Sıradaki... Oo bayağı da tatlı görmedik. Dimdik Oldu Challenge. Hep bunu diyorum, sonra şey koyarım.
Hayır, sevmiyorum.
Kendi videomu koyarım.
Sevmiyorum.
Kendi videomun reklamını yapmayı severim.
Sevmiyorum yani.
O benim ilk Fall Guys videom kanka kanalımdaki. Dimdik Oldu Challenge. Bir kaç yıl oldu bilmiyorum o videoya.
Kaç yıl mı oğlum? Fall Guys zaten 8 ay önce çıktı.
Yo. Ünlü oldu deva. Ünlü oldu deva. Vardı ama ünlü değildi.
Oğlum yeni çıktığı zaman ünlü oldu zaten.
Yo.
Öyle hatırlıyorum ben. 15 gün geçtikten sonra almıştım oyunu çıktıktan.
Yo. Niye bu kadar kolay lan? Normalde ben bunda bayağı sıkıntılar yaşıyorum.
Değil mi?
Aa dimdik yaptı.
Hayır, başladım ya.
Dediğim <laughs> an pembeyi dimdik yaptılar ya.
Başladım ya.
Neyse geçti. Sen neredesin bu arada?
Ya kanka ben gitmeye başladım. Sen dedin ya bu kolaymış ya.
Hayır bu oyun kolay geldi. Normalde bu bayağı zorlu insanlar.
Ben ilk turda geçemedim ki ilk tarafı ben.
Nasıl? Kanka o kadar da değil yani. Yalnız bu pembeyi abi çok yanlış yerde kaldık. Ya Allah yaşıyor. Ya bir karar verin ya. Nereye gideceğimi bir karar verin. <laughs> Aynı anda geçtik ya lan. Ama işe yaramadı. Gata Garage. O bayağı da Gata Garage oynamadık kanka. Gata Garage geldi. Şimdi arkadaşlar, bu bölümde kısa olsun.
Bu son haritamız olsun. Erken evlenirsek son haritamız değil. Onu belirteyim. Abi yani bir yarı final, bir final, bir birincilik görürsek son harita. Sonra çeyrek final görüyoruz. <laughs>
Yok, Fenerbahçe gibiyiz aynı kanka. Benim oyundaki Fenerbahçe gibiyiz. Habire yanıp yarı finalde yarı finale gidelim. Yarı final.
Tamam. Ben gelene kadar düşersin diye düşünüyorum. Şimdi düşersin diye düşünüyorum. Tamam. Sen düştün, çok güzel oldu. Hayır. Hayır. Bu ne zaman inecek bu? O çok yanlış zamana denk geldi. Bu hızlıydı.
Çok takıldım burada ya.
Ben de çok takıldım. Aa, şu yükselirken geldi. Tamam, finalde hiç takılmadım. Çok takılmama rağmen. Normal yani. Hadi hadi sizin de geçmeniz olsun. Helal kanka. Hadi disko topu. Hadi yaparsın. Helal koçum. Sen yapmazsın. Roketten nerede kalmış? Roket adam. Roket adam. Den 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 den. Oğlum nasıl bir takım bu? Bizim takım rengarenk anasını sik gibi. <laughs> Disko topu olsun, palyaço kafası olsun. <laughs> Evet, Roron map'i.
Kanka sirk dedin ya sen az önce.
En sevdiğimiz map Roron.
Aynen. Sen sirk dedin ya az önce. Sirk dedin ya. Ben onu başka bir şey anladım. Discord öyle bir şey çevirdi ki bana.
Değil mi? <laughs> Tabi bunlar ne diyor diyorsunuz değil mi? O kısmı kesin kısımlarda kaldı. Şey dedim ben, sirk gibi izledim. Tiplerimize baktım da birimiz palyaço, birimiz diskoda, bak yan yana dedim. Görüyorsun. Şu yeşil çizgili.
Hokkabaz oğlum.
Hokkabazlar aynı. Ondan sonra dedim ki ulan ne oluyor ne dedim. Hayır beni öyle bir yerde vurduk. Aha düşme. Ayağım kaydı. Lan oğlum ben direkt ne oluyor anasını satayım. Doğduğum gibi beni ileri fırlatıyor bir şey. Ya da arkamdakiler duman sözü. Ama daha yeni doğuyorum. Nasıl? Neyse. Ben bir düşmeye başladım mı başlıyorum kanka. Biliyorsun benim bu.
Bende de aynı olay var ya.
Yani o yüzden
Yoksa bir daha düşmeyeceğim gibi hissediyorum.
Allah! Al işte ya, şu duvarları da sevmiyorum. Duvara çarpıp yere yıkılıyorsun ya. Yıkılış o yıkılış. Orada sıçtı. <laughs> O senin yandığın abi.
<laughs> Çok, çok yanlış kaydı.
Creeper'lar aklıma geldi. Creeper'lar aklıma geldi.
<laughs> Creeper'lar da benden yani arkadaşlar, onu o sahneyi bulursam ayarlayacağım. Ha, bulmama gerek yok. Berk'inkindeki tepki o. Genelde hep aynı tepkiyi kullanıyor da her kanalda.
Benim videomda var işte ya. Pokemon'un Pixelmon videosu.
Aynen o aklıma geldi oradan. Hani.
Çok iyi orası ya.
Ay ay, araya sıkıştım. Lan oğlum. Ya araya sıkıştıktan sonra beni nasıl aşağı atıyor anlamadım ki ya.
Rahatız ama ya.
Lan dur.
Ne yaptın lan? Ne yaptın oğlum?
<laughs> Rahatsız demeyecektik kanka.
Hareket yap bari, hareket yap bari bitmeden. Kanka. <chuckles>
Hareket yapıyordum kanka havada. <laughs> Havadaki hareket yaptım, görmedin mi? Gelmedi.
Onu anlamadım ben.
Ben de anlamadım, çaktım. Düşüyor gibi. Ha güzel.
Ben de bu nerede diyordum.
Topların Kavuşması adlı videomuza gitmek istiyorsanız. <laughs> Topların Savaşı.
Oğlum sen de Fall Guys kanalı olacak başımıza. <chuckles> Ulan ya.
Yapacak bir şey yok.
Fall
Sınavlar bitince Fall Guys kanalından çıkacağım. Şimdi Fall Guys. Toplar nerede lan? Diğer toplar. Tamam, şimdi topları izleyeceğiz.
Kanka sen de şöyle olacakmış böyle benim Pixelmon gibi. Bir video atıyorum böyle 200-300 Fall Guys
Yok, Fall Guys değil kanka, gözüm. Şimdi Fall Guys. Oğlum az daha ölüyordum, bir dakika. Brawl Stars'a geçeceğim kanka. Şeylerden sonra. Kardeşimin yeni isteği bu. Fall Guys'ı daha nadirleştiririz. Allah. Oğlum niye konuştukça ben çarpıyorum? Normalde hiç çarpmazdım ben bunları. Lan oğlum kovalama. Kendimi duyuyorum. Tamam, hallettik. Ben onu. Kim düştü lan bizden? Ha, kimse.
Kimse düşmedi.
Oha, biri yuvarlanak düştü, gördün mü kanka, topun altında ezildi. Onu gördün mü kanka? Tam ortadan düştü, topun altında ezildi.
Yok, ona dikkat etmedim.
<laughs> Bayağı komediydi. Lan düştüm sandım lan, yanımdaki düştü. <laughs> Dedim ne oluyor?
Yarı finale geldik. Yarı finale geldik.
Baksana kanka, bir yanımdaki düştü ya direkt. <laughs> Korktum.
Pardon, çeyrek final, çeyrek final.
Yani bir zahmet çeyrek falan ya. Kanka cidden korktum bir yanımdaki düşünce.
Tiptoe. Aa, burada herkes yolunu ama burası tehlikeli ya. Yolunu şimdi belirlerse az kişiyiz ya.
Bu ne kanka? Bu ne kanka? Aa hatırladım.
Hatırladım bence. Bence de hatırladım.
Abi nasıl yapacağız lan biz bunu?
En öndeki yoru açacak. Ondan sonra bir şekilde hızlı hızlı geçeceğiz de. Çok geç geldi bu harita. Yani o yüzden bir şekilde birilerini feda etmesi lazım. Bizim en hızlı geçmemiz lazım. Hadi belirleyin doğru yeri. Tamam. Tamam.
Lan, ah.
Gayet öndeyiz. Oh! Oh, kafamı vurdum. Son anda kafamı vurdum, öyle geçtim biliyor musun? Yoksa geçemedim.
Yalnız, yalnız inanılmaz skor yaptık.
Ya hadi geri zekalı geç. Hah.
İnanılmaz skor yaptık.
Çaktı mı? İstemeden biri doğru yorumladı ya, biz de geçti bana. Bam bam bam.
Aynen biz de en öndeydik hatırladım gördün mü? Direkt ikimiz geçtik.
Aynen öyle. Ben mahsus en önden direkt atlamadım. Bu boşluğa atlayan vardı bizim iki sana.
Ben de atladım lan boşluğa ilk başta.
Bu niye düz yürüyor? Nasıl olsa elendim yürüyüş herhalde. <laughs> Anladım. Kimse elenmedi herhalde bu arada. Ha yok, elenen olmuş lan.
Yok elendi elendi.
Among Us elendi.
Tabii elendi oğlum.
Bu arada arkadaşlar burada sesim çift geliyorsa bilmiyorum, Discord'dan dolayıdır. Yani Discord'dan dolayı Berk'in beni duyduğu sesi ben tekrardan duyuyorum. Öyle Inception'lı bir ses duyuşuyorum.
Kanka yarı finale geldik şimdi. Çok severiz.
Ki bu konuşmam boşa gitmiş olabilir. Orayı kesmiş olabilir.
Bu ne kanka?
Hayır! Bu çok kötü. Topu bölgemize tutacağız.
Bu ne?
Sakın yanlış rakibi atayım deme. Topları bölgemize tutacağız. Arkadaşlar Fuat Dıvas kırmızı. Bizim yalnız maviler de en ballı başladı ya. Şu mavi topları hemen bize it. Kanka nereye itiyorsun?
İttirmeyle okey anladım. Ben de tutabiliyorum sanıyordum.
Ya yapma işte ya. Abi ne oluyor ya? Herkes de bizim topa yöneldi ama ya.
Oğlum bak bizim topları niye alıyorlar?
Oğlum sarıya geçti o kız. Tamam en azından hepsi sarıya geçsin.
Oha.
Hepsi sarıya geçsin. Boş ver daha iyi. Bizde bir tane bile kalmamış ama. Ya bizim kırmızılı salak gitti.
Hepsi sarıya geçti.
Bize gelecek gelen topu gitti öbür tarafa gitti ya. Abi neden bu kadar noob oynuyorlar? Biz elendik anasını satayım. Sıfır olduk ya. Ya bizim takım bu kadar salak olabilir mi ya?
Yok abi ben maviden falan mavi diyorum. Sarıdan alamıyorum ki. Koruyorlar.
Sarıdan alma. Yok bizim salaklar yüzünden. Gittiler rakibe verdiler topları. Aha dur. İçiyorum bir şekilde.
Ya oğlum o vurduran şeye doğru itmeseydiniz ya abi.
O ittirdi ya. Ben de onu tek tarafa çekmeye çalıştım ama.
Bizim salaklar gitti kanka. Bize gelen topla da buraya itti. Şimdi de kurtarmaya çalışıyorlar. Allah'ın noob'ları ya. Nasıl bir gruba düştük ya. Gerçi düşmüyoruz. Başından beri bu gruptayız. Ha işte. Hokkabazlardan bu olur. <laughs> Neyse yarı finalde elendik. Galiba çeyrek finalde elendik. <laughs> O lafı ettim ya.
Yarı final, yarı final bu.
İyi bari. <laughs> O lanetli lafı edip yarı finale geçmediğimiz sürece bu son map olmayacak. Yoksa son map dedim. Evet neyse final en azından yine yarı finalde güzeldi. O zaman bu bölümde son... Ne hazırsın kanka? <laughs> Adam hazırda bekliyor. Bu bölümde sona geldik arkadaşlar. 9000 puanımız oldu. Yani bir sonraki haftaya çok güzel böyle bu kostüme daha güzel üst seviye bir kostüm gelirse ne yapacağız kanka? Onu alıp giyeceğiz. Yani bundan sonra ikiz gibi giyinmek istiyoruz. Yüzlerimiz bir tek değişecek. Bir de giyindiğimiz şeyimizde kolumuz molumuz gözükürse desenlerimiz de değişebilir. Bunda kol gözükmediği için desen değişmiyor. Hoşçakalın.